Bir an için hayatımızda aldığımız yanlış kararları, olağanüstü kesin yargıları, bıktıracak derecedeki boşvermişlik hissiyatını, sürekli kaçındığımız ve ısrarla bastırmaya çalıştığımız korkuları ve normalin üzerinde yüklediğimiz gereksiz anlamları düşünsek, kavranamaz ya da imkansız gibi gelen tüm olumsuzlukları ilk etapta tam anlamıyla çözemesek bile büyük bir farkındalığı yaşamış oluruz. Zaten işin özü farkında olma hali değil mi? Yukarıda saydığım negatif durumları küçümsediğimden değil. İnanın aynı duyguları yaşamayan yok denecek kadar az, hatta imkansızdır. Ama hatalar, yanlış anlamalar, boş vermişlik veya korkular ne kadar az görmezlikten gelinir, ne kadar az fark edilir ve ne kadar az ifade edilirse bu olumsuz sayılan durumların da çığ gibi büyümesi kaçınılmazdır. Peki bu durumlardan kaçınmak ve kendimizi daha az maruz bırakmak için neler yaparız? Konu, olay, kişi her ne ise onu hatırlamak istemeyiz. Göz ardı ederiz, görmezlikten geliriz. Daha çok boş veririz. Kendimize daha inandırıcı yalanlar söyleriz. Ortam değiştiririz, saçımızı, başımızı, kıyafetlerimizi yeniden düzenleriz. Belki hiç kimseyle görüşmeyiz. Daha fazla yeriz. Kim bilir belki de inatla açlık orucuna bile girebiliriz. Daha pek çok farklı abuklar ve yine farklı sabuklar yaparak lanetler okur, türlü türlü düşmanlar yaratıp onların yok olması ve bir daha bize zarar verememesi için ecişli bücüşlü totemler dikip etrafında danslar bile edebiliriz. Hepsi geçtiğinde ise tek bir cümle kalır geriye. Ne kadar da aptalmışım. İşte erken tanımlanmış bir farkındalık bizleri bu aptallıktan koruyan en önemli etkendir. Sonrasında bırakın çözümler sökün etsin.